Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Üsküp çok hareketli olan bir yer değil. Nüfus olarak popülasyonu az. Kimsenin e, gelip kalıcı olarak yerleşmediği. Çünkü ekonomik olarak çok yüksek bir e, ekonomisi bulunmayan, aynı zamanda kara para akışının olmadığı, devletin güçlü olduğu, insanların normal bir hayat standardında ev kiralarını ödeyip arabalarına sahip olabildiği, devlet tarafından bu durumların desteklendiği, kredi olabilitelerinin yüksek olduğu bir ülke. Yani buranın vatandaşıysanız harika bir hayat geçiriyorsunuz. Eğer buraya göç eden bir Türkseniz veya farklı bir ülkenin vatandaşıysanız sizlere de buranın huzuru, tatlılığı, ee, nefis bir doğası, stressiz yaşamı. Yani sabah kalktığınızda Türkiye'de herhangi bir yerde yaşıyorsanız denizi görmeniz, denize ulaşım yapabilmeniz çok zor. Hem trafiğinden olsun hem uzaklığından olsun. Ama burada nehrin kenarında yürüyüş yolları, insanların da yapmış olduğu yürüyüşler sizi motive edebilir. Hayat burada çok güzel, çok rahat. Market fiyatları çok uygun. Türkiye'ye göre yarı fiyatına bulduğunuz etiket fiyatları olabiliyor. Birebir aynı fiyatları olabiliyor. Ama e, burada o tüketim toplumunu görmediğiniz için sizlerin de bu tüketmeye olan isteğini e, köreltmiş oluyor. Biz buraya her şeyimizi satıp geldik. E, burada da e, eşyalı bir dairede kalıyoruz. Bütün evler burada eşyalı oluyor. Yani burada yeni bir hayat kurmak isteyenler, Türkiye'nin bu ekonomik atmosferinden bulunanlar, insani, birbirlerine karşı insanların yapmış olduğu bu e, gereksiz samimiyeti ve hoşgörüsüz davranışları e, dan sıkılanlar, yani farklı bir ülkede yaşam arayışına girenler burada oturumunu alabiliyorlar. Burada şirket kurup gelebiliyorlar. Var olan şirketlerini burada bir şekilde vergisel olarak e, karşılığını gösterip oturum alabiliyorlar. Bunlar da çok kolay, çok masrafsız işler. Yani bir kere yapılan işler. Sonrasında daha kolay oluyor her şey. Burada araç almak çok kolay. Burada ev almak çok kolay. Buraya yatırım yapmak çok kolay. Buranın vergilendirme sistemi de çok uygun. Türkiye gibi yüksek vergileri yok. K D V oranları o kadar yüksek değil. Az önce yetmiş yaşlarında bir teyze yanıma oturmaktan vazgeçti. Beni rahatsız edeceğini e, düşündüğünü böyle hareketleriyle anlatmaya çalıştı. Tabii dil bilmediğim için anlaşamadım. Yani rahatsız etmeyeceğini söylemeye çalıştım ama video çektiğimi gördü ve beni rahatsız etmek istemedi. İşte Makedonya'nın e, tabii yerleşimine göre değişebiliyor. Makedonya'da yaşıyorsanız insanların birbirine karşı anlayış içerisinde olduğunu, yani bunun bir kural, yazılı bir kural halinde olmadığını, bir metin halinde olmadığını ama insanların birbirine karşı hoşgörü içerisinde olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz.
E, Makedonya'nın e, bir güzel tarafı da yani yeşillik içerisinde. Ya insanın o içgüdüsel olarak e, aramış olduğu hayatı burada Makedonya'da bulabiliyorsunuz. Her yer yeşillik, her yerde parklar var. İnsanların rahatça, özgürce gezebileceği yerler. Ee, burada insanların asıl olayı çok çalışmak değil. Yani burada insanlara bir iş yaptırırken bir insana en fazla üç kere işi söyleyebilirsiniz. Hani ne oldu bizim iş, nerede kaldı vesaire. Üçüncü kere söylemiş olduğunuzda hadi git işini başka yere yaptır. Ya bizdeki o Türk toplumunda olan o sıkıntı, stres, e, yüklenme, o işi bitirme, o istek belki bu doğru olandır. Dünyayı geliştiren olan şeylerdir ama bu disiplin de insanı hayatından çok çıkarıyor. E, hayatının böyle e, akışını bozuyor. Ailesine karşı vermesi gereken, o zamanı ayırması gereken zamandan e, o insanı ayırabiliyor, alabiliyor, alıkoyabiliyor. Yani burada daireler, dairelerin birbirine olan uzaklığı, dairelerin yüksekliği, yani nüfus olmadığından dolayı e, nüfus aslında her şey. Bir ülkenin batışını bile nüfus sağlayabilir yani. E, nüfusun dengesizliği, yani nüfusta üreten çokken tüketenin az olması e, bir etki ise aynı zamanda tüketenin fazla olup da üretenin az olması da aynı şekilde bir zarar. Bu ülkede üretim ve tüketim dengesi çok yerinde. O yüzden mesela buradaki kira fiyatları, benim bu taşınmış olduğum evin kirası sekiz yıl boyunca iki yüz euroymuş. Yani ben taşınmış olduğumda iki yüz elli euro oldu. E, tam merkez bu konumda e, evim. Yani otogarın hemen yakınındayım. Zaten bunun için tercih ettim. Merkeze yakın olduğundan dolayı. E, çünkü alışma sürecinde e, her şeyi tanımak için e, her şeyi tanımak için e, merkeze yakın olmanız gerekiyor olabilir. E, burada her şeyin her yerde olabildiği bir yer değil. Pazar günleri mesela marketler burada kapalı oluyor. Çoğu yer pazar günleri kapalı. E, bu devlet yasasıyla sabit olan bir şey sanırım. Çünkü istisnasız ben her yeri kapalı görüyorum. Tam konuya vakıf değilim. Ama bu bile huzur katıyor insan içinde. Pazar günü herkesin o çalışmama stresinde olması. Ve şöyle bir durum söz konusu burada. Arkadaşlar cuma gününden insanlar bavullarını yapıp cuma akşamından herhangi bir işçi aile, memur ailesi, çalışan hiç fark etmez. Cuma akşamından bavullarını toplayıp Yunanistan'a tatile gidiyor. Ya da farklı çevre komşu ülkelere tatile gidebiliyor. Ya da kendi illerinde burada Ohri var. Oraya tatile çıkabiliyor. Burada tatil kültürü çok hakim. İnsanların kendine vakit ayırmış o, insanların kendine ayırmış olduğu vakit Vakte çok değer veriyorlar. E, çocuklarının gelişiminde ailelerin üstlenmiş olduğu rol kesinlikle üst seviyede. Mesela bir baba her sabah çocuğunu, yeni doğmuş çocuğunu çıkarıp yeşil alanlarda, açık alanlarda gezdiriyor. Burada e, çoğu evde köpekle besleniyor. Yani köpekleriyle birlikte yürüyüş yapıyor insanlar. Çoğu kişinin scooter'ı ve bisikleti var. Burada dediğim gibi bir tüketim toplumu yok. Olabildiğince tasarrufa e, inanan ve birikime inanan bir e, yapı söz konusu. E, bir Sırbistan gibi, İstanbul gibi, Arnavutluk gibi böyle bir her şey, her şey bende olmalı, her şeyin en yenisi bende olmalı gibi bir kültür yok. Burada tamamıyla huzur var. Huzur arayanların buraya gelmesini, yani hayata geçireceği birkaç yılı varsa e, burada geçirmesini tavsiye ederim. Burada iş olanakları nasıl? Burada iş olanakları arkadaşlar çok iyi değil. Çünkü bu ülke üretici bir ülke değil. Aynı zamanda tüketici bir ülke de değil. Yani belirli iş olanakları var. Burada <laughs> ne bileyim e, kumar işi yapıyorsanız burada yurt dışında yasal olmayan kumar işleri var. E, bu işlerden burada para kazananları görüyorum. E, haricinde kendi alanında yeterliliği kadarıyla, yani mesela ne bileyim bir markete gittiğiniz zaman altmış yaşında bir kişiyi kasiyerlik yaparken görebiliyorsunuz. E, çünkü buranın genç nüfusu veya işbilen nüfusu tamamıyla yurt dışına e, göç etmiş oluyor. Çünkü e, burada bu ülkede bulunan kendi vatandaşlarına, bu ülkede bulunan kendi vatandaşlarına yurt dışına çıkma hakkı tanıyorlar. Yani bir Almanya'ya gidip çalışması bir Türkiye göre daha kolay. Çünkü burada üniversite mezunları mavi diplomayla mezun oluyor. Mavi diplomayla mezun olan bir kişinin Avrupa'da iş bulma olasılığı çok daha yüksek. Çünkü Avrupa mavi diplomayı tanıyor. Ee, zaten çok ufak bir nüfusu olduğu için e, o nüfusta üç ay, dört ay gibi bir süre yurt dışında çalıştığı zaman e, bu ülkede geçinmesi daha kolay olabiliyor. Orada üç ay çalışan bir insanın buradaki kiraları ödeyebilmesi, buradaki imkanları hayatına adapte edebilmesi çok kolay. Örnek veriyorum, bir Arnavut vatandaşın, e, Makedonya'da olan bir Arnavut vatandaşın e, bir daire alabilmesi bir yılını falan alıyor. Çünkü ailesi buradayken aileden bir kişi yurt dışı, aileden ailenin üç kişi olduğunu varsayarsak aileden bir kişi Hollanda'ya, bir kişi Almanya'ya gidiyor. Bir kişi de burada ailenin başında kalıyor. Sonrasında o iki kişi bir yıl içerisinde bir apartman dikebiliyor burada. Burada yapılar olabildiğince e, yeni yapı yok ve hep restore üzerine, restore edilmiş yapılar üzerine var. Ya nasıl söyleyeyim, benim kaldığım bina bin dokuz yüz seksen yapımı bir bina. Ee, böyle Sovyet zamanlarından kaldığı söyleniyor ama şöyle benim omuzlarım kadar geniş bir kolonu var. Hatta tuğlası var mı diyeyim. Böyle bir duvar yani deprem Deprem onu büyük ihtimal böyle titretir yani. Hani depremin etki edeceği bir şey değil. Buradaki yapılar çok sağlam, çok güvenli ve ben yaklaşık e, yirmi ailenin bulunmuş olduğu bir apartmanda oturuyorum. yirmi aile. Asansörde karşılaştığım kişiler haricinde apartmanda biri yaşıyor mu haberim yok. O kadar ses gelmiyor ki, o kadar sessiz ki e, yalıtımlar vesaire. Ya burada hayat kalitenizin artacağını ben e, düşünüyorum. Bir insanın buraya bir insanın buraya göç edip de hayatının kalitesinin artmaması mümkün değil. Ne bileyim, beklentilerinizin farklı olması gerekiyor. Ben ne bileyim Lamborghini istiyorum. O zaman Dubai'ye git. Ya ben sıkıntısız, stressiz, çocuğumla birlikte vakit geçirebileceğim, insanların benim hayatıma karışmayacağı, insanların böyle tüketim toplumuna hizmet etmeyeceği, kapitalizmi yaşamamak istediğim. Ya Almanya'da bile, bugün Almanya'ya göç etseniz bile Almanya'daki ne bileyim o çalışan nüfusun, o hengamenin, sabah işten kalkıp işe gitmenin vermiş olduğu, ya orada da Hintliler ne bileyim yani alıkoymuşlar ya o memleketi. E, bakıyorsunuz tren istasyonlarına vesaire, oranın popülasyonu da çok yüksek, oranın nüfusu da çok fazla. Yani bilmiyorum. Ben bu memleketi tercih etmemin asıl sebeplerinden birisi, birincisi Balkan kültürüne hakim. Yani biz, ben Edirneliyim, ben Türk'üm ama Edirneliyim yani. Ee, biz Balkan kültürüne hakim insanlarız. Aynı zamanda insanların stressiz olması, kimsenin bir kaygısı yok, bir derdi yok. Herkesin yüzleri gülüyor ya burada. O kadar ilginç ki. Buraya, yani geçen ay Türkiye'deydim bir ay boyunca. O kadar stresliydim ki, o kadar kötü hissettim ki. Ya burada batık bitik bir insan olun. Şu çimlere uzanıp yatın. Ne bileyim, Türkiye'de bir <laughs> evinizin olması, bir arabanızın olması ne eşdeğer bir şey yani, ne bileyim yani ben Türkiye'yi sevmiyor değilim ama Türkiye'de bizler bile, hani iyi olan insanlar bile, böyle dışarıyı kötü gören insanlar bile o trafikte o, o aradaki o toplumun içine karıştığımız zaman Türkiye'de e, ne diyeyim, o arabada kornaya basan, basan kişi siz oluyorsunuz. O sabırsız olan kişi siz oluyorsunuz. Yani o yüzden gerek var mı? Varsa böyle bir imkanınız, gelip buraya bir geliriniz de varsa Türkiye'de, ne bileyim faizle para koymuşsunuzdur, kirada eviniz vardır, yani huzurlu yaşamak istiyorsunuzdur, yeni bir yatırım yapmak istiyorsunuzdur. Ya benim şirketim vardı, devrettim. Ee, bütün üzerimizde olan her şeyi sattık, geldik. Hiç çalışmıyoruz da.
Öyle. Geziyoruz. Zaten akar var. O yüzden bir şey kurmayı da denemedim ben burada. Bir şey kuran insanların da başarısız olduğunu da görmedim. Yani Türkiye'deki gibi her şey vergi, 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 vergi. Bir şey kazandın hemen devlet yüzde kırkına ortak. Yani tabii bunların e, konuşulmaması gereken konulardır bilmiyorum ama e, gerçi bunları da birinin konuşması lazım. Onun için sizlere tavsiyem, bu bir işiniz varsa buraya taşımanız, e, uzaktan bir yönettiğiniz bir varlığınız varsa burada değerlendirmeniz. Burada öğrenciler de e, sınavsız bir şekilde üniversite okuyabiliyorlar. Üniversite öğrencilerinde ya babasında para pul vardır. Yazsın buraya gençler, gelsin buraya. Burada okusunlar. Türk nüfusu da çok. Değerlendirilebilecek bir ülke. Gerçekten bu bahsettiğim şeylere kanı ısınan varsa değerlendirmesini tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.